Turizm iki bin yirmi yılında pandemiyle uğraştı. E, iki bin yirmi birde bir miktar, e, kayıpları telafi ettik. E, ülkemize, e, gelen turist sayısı da iki bin on dokuz yılı kadar olmasa da yine de, e, bir miktar toparladı biliyorsunuz. iki bin yirmi ikiden açıkçası turizmci umutluydu yıla başlarken, fakat, e, bu Ukrayna-Rusya krizi, e, bizi bir miktar endişeye sevk etmiş durumda. Özellikle sahil turizmini, e, ve özellikle de Antalya'yı. Malum, e, Türkiye'ye gelen, e, turistler içerisinde Antalya'da birinci sırada Rusya var, üçüncü sırada Ukrayna var. E, ve bu iki ülkenin itilafı tabii ciddi sıkıntıya sokuyor özellikle Antalya bölgesini. Müzakerelerin yürüyor olması, e, ülkemizin de bu konuda aktif bir rol oynuyor olması bizi hem gururlandırıyor hem de bir miktar, e, güven veriyor, daha doğrusu umut, e, veriyor. Bölgemiz açısından baktığınızda, e, Ukrayna ve Rusya konaklama anlamında çok çok etkili değil Pamukkale Karahayıt otellerinde. E, bizim ana pazarımız, e, Uzak Doğu pazarı biliyorsunuz. Uzak Doğu pazarındaki beklentiler, e, gün be gün toparlıyor. E, özellikle Ağustos, Eylül itibariyle tam kapasiteye yaklaşacağını düşünüyoruz Uzak Doğu pazarının. İç pazarımız, e, iyi diyebilirim. E, eski, e, Doğu bloğu ülkeleri, Doğu Avrupa ülkeleri, yani Ukrayna haricinde Romanya, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti gibi ülkelerdeki sayılar iyi. E, son iki üç yıldır özellikle Güney Amerika'dan, e, yoğun bir bölge, e, bölgeye giriş var. O sayıların artarak büyüdüğünü görüyoruz. Rusya-Ukrayna kriziyle alakalı Denizli'de sıkıntı yaşayabilecek, en büyük sıkıntı yaşayabilecek alan Pamukkale Kapı girişi ve Kleopatra Havuzu olabileceğini tahmin ediyoruz. Bir de malum bu iki, e, ülkenin turistleri günübirlik gelip giderler. E, özellikle restoranlarımızda sayı düşebilir.